Ya Ateş iki tane şey indirip kaldırdın, şu haline bak ya.
Öyle diyorsun. Kimin böyle güzel burnu var?
Sıkma canını, Allah büyük. Çözülür.
Eyvallah komutanım. Sağ olun.
Komutanım aşık olmamak lazım.
Oha dur, ne yapıyorsun? Bir gören olacak.
Ne yani biraz böyle kokunu içime çeksem ne olur? Nasıl da yakışmış canım ya. Ya nasıl şimdi istediğimiz zaman buluşabileceğiz mi biz?
Evet ya, çok güzel değil mi?
Erdem Yarbay izin verdi değil mi? Bak şaka falan olma. Borcum var. Buradan çıkarsak en kralına tutacağım söz. Dur hele dur, acele etme. Şuradan bir sağ salim çıkalım. Belki çifte düğün yaparız.